Bağlanın. Merhaba arkadaşlar, Motoveres kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kök Pazar, Zelenski Pazar'dayız. Yani Yeşil Pazar. İçeride her şey satılıyor. Yok yok. Öyle girişte çam ağacını koymuşlar. Umarım sesim gayet iyi geliyordur. Evet, şimdi girişteyiz.
O baba arabası, onda problem yok.
Evet, Mustafa da geldi. Sonunda Kazakistan'a bunu da getirebildik. <laughs> Gelmem gelmem diyen adamı getirdik Kazakistan'a.
Ya onda da en iyisi sensin moruk, onda da en iyisi sensin.
Oğlum ben kayak yapmaya geldim.
Anlıyorum. <laughs> Tabii oğlum, en iyisi benim. Ve pazara geldik, pazar kapalı. Evet, şansınıza gülün.
Ne pazarıydı burası?
Kanka burada ne ararsan satılıyor.
Oğuz. Discord.
Geri dön.
Deport.
Deport olduk burada.
Deport oldu.
Evet, giremedik. İptal. Bütün umutlar iptal. Ama ne düşünüyorsun Kazakistan hakkında, bir şeyler anlat bize.
Hiçbir şey değişmemiş. Buraya
Aynı değil mi?
Hala bir 256 GB kart alamadık.
üçüncü gelişim. Üçüncü değil mi?
Ne?
Üçüncü değil mi?
Senin 3, benim 4. <laughs> Gene öndeyim.
Oğlum senle ben arasında.
Gene öndeyim.
Hayır. Bu arkadaşla benim aramızda sadece kız pardon. Evlilik teklifi için bir kere daha fazla gelmişliği var.
<laughs> Kandırmayacağız.
Geri kalan da hep aynı bir şekilde geliyoruz.
Uzak tut biraz.
Dur oğlum.
Kamerada şey olmuyor.
Oğlum hiçbir keyfi yok. Şuna bakar mısın?
Mikrofon burada. Sen neye konuşuyorsun?
Ver.
Mikrofona konuş dayı.
Se 1 2 1 2.
Ne alacaksın? Bunlardan falan alacaksan şimdiden al, uğraş.
Abi hediyelik için şimdi çok erken ya.
Al koy. Uğraşacağım.
Şu an.
Ben buraya kayak yapmaya geldim.
Ya şimdiden alalım. Koy çantana. Sonra pazar mazar şuraya gidelim. Şöyle hadi alalım, böyle alalım.
Oğlum ben 3 kere geldim ha. Biz burayı iyi biliyoruz. En son geldiğimden itibaren şu ana kadar hiçbir şey değişmemiş pek. Yani.
Evet, kanalımı ele geçirdi.
Soğuk iklim.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben...
Kaptırdık kendimizi.
<laughs>
Ahmetcan'ı da kaybettik.
Evet, arkamda görmüş olduğunuz Mustafa Adaş.
Yaptık adamı boş yap. Oğlum şöyle yap bari. Heh.
Aynen biraz iyi.
Ne bileyim oğlum, elimize kamera mı aldık? Ben elime böyle şeyler tutmayı sevmiyorum.
Evet, nereye gidiyoruz? Piko.
Piko?
Aa.
Aa, şapka.
Eldiven.
Şapka, eldiven.
Şapka. Şapka. Eldiven. Eldiven yok mu burada?
Şapkalılar geldi, şapkalılar.
Eldiven yok. Cürü. Cürü. Şapka kaçta ki? Ama buna kadın mı?
Musto gel diyor, yandım cane.
Bere takmayan yok ha.
Gel. Hop. Şapkalılar geldi, şapka. Olur alırız ya.
Siyah istemiyorum ya. Pembe istiyorum belki ben.
Tamam, şu yeşili vereyim sana.
Belki ben. Hayır canım, manyak mısın?
Sarı alalım. Montla. 3000 tenge. Oo.
3000 tenge mi? Yok moruk, benim kafam üşüsün. 3000 tenge bir şapkaya veremem. 1000 tenge 85 lira bu oğlum.
Buff'ımı bir çekiyorum böyle. Of, 10 numara.
Ya abi bak şapka. Bak.
Benim buff'ım var, benim buff'ı takarım.
Abi bak 3000 lira. Şş, yanlış anlaşılmasın Ferizat Hanım. 3000 lira bizim için bir şey değil. 3000 tenge.
3000 lira.
Tenge.
Ha?
Bizim için bir şey değil ama gerek yok ya. Öyle değil mi? Al.
Hala mı? Düşün bak.
Ne istiyorsunuz?
Bunlar bile kapalı.
Ne yapalım? Katokta mı gidiyor?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ayın kaçı bugün?
Yok, gitmeyelim.
Beşi mi bugün?
Gitmeyelim. Başka zaman bakarız.
Gördü. Mikrofonu
İstemiyorsun, almak istemiyorsun.
6'sına kadar 6'sı çalışacak.
Aslında aynı ama dediğin yer çok uzak.
Evet, çok pazara geldik. Burası 6'sına kadar kapalı. Bazı mağazalar açık sadece. Onun dışında ne oluyor ya? Çat çat bir şeyler patlıyor. Geri para.
Bir daha geri buraya döneceğiz değil mi?
Dur.
1,5 kilometre.
Yürüyüp
Evet, yılbaşından sonra ayın 6'sına kadar genel olarak bütün mağazalar kapalı oluyor. Ama bazı yerlerde açık oluyor tabii ki de. Ama genel olarak insanlar tatil yapmayı daha çok tercih ediyor diyebilirim yılbaşından sonra. Şöyle. Keşke açık olsaydı da içerideki şeyleri gösterebilseydim size. Etinden tutun da sütüne kadar, kımızına kadar her şey satılıyor içeride normalde. Neyse, başka bir gün gelirsek eğer o zaman gösteririz artık.
Ahmetcan nasılsın?
Şimdi bugünkü evden çıkmamızın sebebi asıl patene gideceğiz. Şimdi paten kiralayacağız değil mi Ahmetcan'cığım?
Aynen.
Paten... Heh, tamam. <laughs> Paten kiralayacağız ve patene gideceğiz.
Kime?
Kayacağız.
Aa, YouTube'u.
Yok, Mustafa anlatıyor. <laughs>
Neyi lan ben ayarlıyorum?
Neyse arkadaşlar, patende görüşmek üzere.
Ya ne yapalım?
Arbat.
Arbat Park. <laughs>
Park değil.
Arba.
Arbat, Arbat.
Arbat?
Evet.
Sen söyle.
Spor ayakkabı
Burası ne parkı?
Burası Arbat.
giymişim ha, çok rahat yürüyorum.
Ya sorma, benim ayaklar oldu palapoş.
Park değil. Sadece Arbat.
Benim damarlar şiş.
Ay.
Böyle oldu.
Burası Arbat
Sorma ya.
Böyle olmuş.
Halil gibiyim ben.
diyebiliriz ama park değil.
<laughs>
Gençler geziyor. Akşam burada şarkılar söyleniyor.
Kaç oldu sende şarj? Ha? Kaç geçiyordu?
Bu kadar, benim Türkçem bitti.
Türkçe bitti.
8'di. 8 daha 16.
Teşekkürler Perizat.
8 dakikada kaç oldu? Kaç dakika?
Evet, burada başka oyunlar falan da yapıyorlar değil mi? Burada hani şey, sokak oyunları falan.
Evet, evet. Evet, dans.
Bir kere ben katılmıştım da böyle ya, hatırlıyor musun aşkım?
Ne?
Ben bir kere katılmıştım böyle, hani şeyde duruyorsun. Durmaya çalışıyorsun döner şeyde. Para ödemiştim.
Böyle
Çubukta. Yok, böyle çubukta. <laughs> Evet, şöyle reklam yapmışlar. Yeni bir sinema. Bu sinema Kazak filmi değil mi?
Evet.
Dakota. Dakota?
За охота на заяц.
Evet, tut bakayım şunu. Evet arkadaşlar. Şu an hava kaç derece bilmeyeyim.
Bilmeyeyim.
Aa, boynuzlu seni bekliyor.
Aha boynuzlu. Tek boynuzlu at.
Unicorn musudur peki?
Unicorn yok bunlarda. Midilli var. Bak atları göster. Atları sever Ahmet.
Ben limanda gezeyim.
Böyle yapacağım mı?
Kardeşim dört nalaya çekerim atı.
Teker alacağım. <laughs>
Ben severim.
Şu an çok boş gibi ya. Hı?
Altaylardan Tuna'ya, Kızılçimler arası.
Ya. Polis ya.
Ahmetcan herkes ikili ikili. Çok iyi. Mükemmel. Halil'den kurtulduk mu tamamdır.
Hadi lan oradan. Pışt.
Bak bir ne vardı, bir ilahi vardı. Vurulup öldün ilkbaharında, kanımdan çiçekler açar yanımda. Cümle şehitlerin omuzlarında.
YouTube kanalıma hoş geldin. Ne hediye kanalı?
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Kazakistan Almatı'da bir caddeyi tanıtıyoruz. Halil arkadaşım kameramanlığında.
Bilmem neyi döner. Döner nasıl bizde lan?
Çevirsene oğlum kendine.
Ha?
Senin yapacağın işin amına.
Dur lan dur, bir şeye bakıyorum.
Döner dağıtıyorlar. Kamera karşısında arkada.
Döner mi dağıtıyorlar?
Ne dağıtıyorlar?
Döner nasıl bizde?
Ne diyorsun ya? Beleş döner.
Döner veriyor, kameraya çekiyor, bir şeyler anlatıyor. Döner nasıl bizde de Turkish.
Turkish lira babacım.
Turkish döner varken Kazak dönerine mi kaldık? <laughs> Burası ne? Normal market herhalde. Biz buradan alışveriş yapmıştık galiba Ahmetcan.
Ama yapmış olabiliriz moruk.
Burası çikolata fabrikası gibi. <laughs> Full çikolata var içeride ya galiba.
Ya, olabilir.
Hı?
Yapıyoruz da bir şeyler.
Starbucks. Starbucks her yerde var zaten. Aa, Tteokbokki. Tteokbokki.
Ne? Tteokbokki.
Çin restoranına gidiyoruz mu?
Ya gidelim.
He?
Çin değil, Japon restoranına gidelim. Bir kere gittik ya.
Ya Japon, Çin aynı zaten.
Ha. Olur o.
Gideriz. Bir ramen falan gömeriz.
Olur. He?
Ramen falan gömeriz.
Ramen mamen anlamam ben moruk.
Ya spagetti gibi işte oğlum.
Ha olur. Baharatlı mı?
He.
Sarıyor da.
Sarıyor sarıyor, yeniliyor. Gider gider bir sushi de gömeriz. Oh. <laughs>
Olur.
Bakalım Aygerim götürecek. Bir de o deniz ürünleri olan yere gideriz.
Babacım deniz ürünlerinde denemek istediğim birkaç tane şey var.
Istakoz.
Istakoz.
Onu ben de <laughs> denemek istiyorum.
Yengeç.
De.
Mekan burası mı?
Yok.
Kayda bağlandım lan
Ne burası?
Da.
yanlışlıkla.
Bana niye bağlanıyor oğlum? Nasıl?
Burada da mı bak?
<laughs> Oğlum kabul etmedim bile lan. Ha, daha önce bağlanmıştın sen bana. Nasıl? İyi mi?
O Starbucks varmış.
Oğlum çok iyi lan.
Şşt.
Ha?
Şşt.
Bana
Buraya bak, buraya, buraya.
Peki bir yulaf sütlü latte hangisine bakacağım oğlum? <laughs> Yulaf sütlü latte içmeye gidiyoruz.
<laughs> Ne? Rızat?
Burada da var mı?
Ha tamam, girelim.
Evet.
Şimdi Starbucks bulduk. Bir yulaf sütlü latte içmemiz yok mu?
Var mı?
Sayın izleyenler.
Var mı?
Ulan 7/24 fabrikanın var mı?
Var mı yok mu?
Fabrikanın mazot kahvesini içen ben. Bir yurt dışına geldik de yulaf sütlü latte içiyoruz. Bay bay sana.
Sanki başka yerde yok. <laughs>
Yok hacı, ben Starbucks'ı severim. Bak şimdi.
Neyse şimdi böyle pasaj gibi bir yere geldik.
Bak şimdi. Starbucks'ta içtiğim iki tür kahve var.
Hafıza kartı almaya.
Pardon, kahve yok. İki tür içecek var.
Var mı?
Birincisi Berry Hibiscus. Birincisi Berry Hibiscus'tur.
Burada.
İkincisi yulaf sütlü latte'dir. Kimse bizim...
Burada var mı?
Var mı?
Var mı? Sor bakayım.
Yok mu?
Yok mu? Aa, Piko orada. Gel gel. Orada herhalde. Var mı orada?
Ya da önümde mısın, arkamda mısın?
Evet arkadaş.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar, benim vloguma hoş geldiniz.
Tamam, ben zaten nakit çekecektim. Onu demeye çalışıyorum sana, anladın mı olayı?
Sizi gördüğümüz için çok mutluyum.
Ne oldu?
Şu an biz
Biraz uzaklaştır, patlama yapar.
Bakayım bir. Evet, çok uzak. Ha, şöyle.
Dur.
tamam.
Zaten sesi iyi algılıyor. Bayağı iyi.
<clears throat>
Ne kadar?
Hepimiz para
Bu ne lan? 0 TL değil.
Blokaj.
çok mu tutmuş?
Blokaj derken blok yedim.
Blok kaydı.
Kartını güvenceye almak için bloklandın.
Biz ne yapıyoruz?
Ben anlamadım şu an ya. Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Sakladılar sana.
<laughs>
Şu an acı ekstradan para gelmiş gibi gözüküyor.
Var mı?
Bak.
Evet arkadaşlar, Zenkov Katedrali'nin önündeyiz şu anda. Burasının tarihini çok iyi bilmiyorum. O yüzden telefondan açıp baktım. Kazakistan'ın Almatı şehrinde Pankilov Parkı'nda bulunan Rus Ortodoks Katedrali'dir. İnşası 1907'de tamamlanmış. Katedral tahtadan yapılmış olmakla beraber inşasında hiçbir çivi kullanılmamıştır. Harbi mi lan? <laughs> Vay anasını, hiçbir çivi kullanılmamış kanka bunda. Biliyor musun?
Hiç çivi yok mu? Birbirine geçme o zaman.
Hiç çivi yok. Geçirmeli. 56 metre yüksekliğindeki bu binanın dünyada tahtadan yapılmış en yüksek ikinci bina olduğu ileri sürülmektedir. Bu şekilde bir bina yapmışlar. Full tahtadan.
Görüyorsun.
Geçirme. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Бас киім қайда, бас киім? Құлағын қатқап тұр. Қой, құлағын.
Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Yani burası bildiğiniz kilise yani. Gideceğiz şimdi, ayinimizi yapacağız. Yok. <laughs> O lafın gelişi. Biz camiye gidip namaz kılacağız.
Ahmetcan.
Oh.
Sağ son içiyor emine. Let's go.
Tabii ki. Oha, kalabalığa bak. Bayağı kalabalıkmış bu arada. Evet arkadaşlar, paten yapmaya geldik.
Evet.
Ama tabii ki Medov'daki kadar büyük bir alan değil. Olsun, bununla idare edeceğiz artık. O ne? Ha, mikrofonmuş. <laughs> Ben de diyorum niye böyle tutuyor? Siyah ya, görünmedi.
O ne?
<laughs> Niye böyle uzatıyorsun diyorum hala.
Ya oğlum
Nasıl, beğendin mi?
Ya güzel de biraz alan dar gibi.
bu mu lan büyük dediğim?
Kanka büyük dediğim yer burası değil.
Büyük kapandı.
O kapanmış.
Bizim Kazakistan'da Almatı'nın en büyük paten alanı var. Dağ taraflarında. Orası kapanmış. Restorasyona kapanmış maalesef. Kar da yok maalesef. Şansımız yok bu yıl, bu kışın. Şimdi böyle şehir içi patene geldik. Aa, burası çok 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 kalabalık.
Zaten bak.
Patenler çok sağlam değil.
Onların ayak numarası yok.
İyi de çok kalabalık.
Çocuklar çok fazla.
Biz görevlileri yürüyor. Görevliler başkanı var. Ben bir tane gözüme kestim.
Çocuklar çok fazla.
Ve artırıyorum.
Çocuklar çok fazla.
Aynen ya, çocuk çok... Oğlum harbiden çocuk çok fazla lan bu arada. Değil mi?
Oğlum düşmesen bile biri sana çarpar düşer burada.
Ha. Baksana düşmüş, düştü yere.
Merhabalar, ben Ahmetcan. Bugün Kazakistan'da bir buz patenine geldik. Buz pistine geldik daha doğrusu.
Oy yapıştı.
İçerisi çok kalabalık. Ancak biz de boş adam değiliz yani. Biz de gayet iyi kayan, yarı profesyonel insanlarız.
Çok boş yapıyor ya. Boş verin.
Siktir git. Neyse.
Küfür niye ediyorsun oğlum?
Sus.
Küfür etmeyeceksin.
Bip. Neyse, içeri gidip pistin tozun dumanı arttıracağımızı düşünüyorum.
Gençler buraya VTR geçelim.
2 dakika sonra düşmeyiz inşallah. Evet Mustafa.
Ne?
Eski skeçlerden kim kaldı? Buz pisti hakkında ne düşünüyorsun?
Evet.
Şu an buraya niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunların hiçbir önemi yok. Gördüğünüz gibi geldik ve çıktık. Hepsi bunun işi.
Ne alaka?
Evet Halil. Bugün kaç kere düşmeye planlıyorsun?
Valla ben düşmem de buradaki insanlar beni düşürür.
Yalan söylüyor. En az minimum 10 kere düşer.
Çünkü Meadow daha geniş oğlum. Rahat hareket ediyorsun. Burada bilmiyorum yani. Ben çok profesyonel değilim bu konuda. Yapacak bir şey yok. Ama kayacağız.
Neyse arkadaşlar, eğlenceli bir vakit geçireceğiz umarım.
Acaba gel. Yarı yarıya
Öncelikle biz bir neydi? Samsa ne getireceklerdi bize?
Samsa.
Samsa. Samsalarımızı yiyip gerekli aç karnımızı doyurduktan sonra sporumuzu yapacağız.
Evde eğer 2 tabak değil 3 tabak yemiş olsaydın şu anda acıkmıyormuştun.
Ben acıkmadım zaten.
Niye?
Karnım aç değil.
E yeme o zaman.
Ben sizin için konuşmuştum topluma.
<laughs> Anlıyorum. O zaman samsalar geldiğinde sana vermeyeceğiz.
Evet. Biraz da seni çekelim. Aykan'ım, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben zaten burasını biliyorum. Ve
He, biliyorum.
Burası benim mekanım oğlum.
Şey mi diyorsunuz? Siz misafirsiniz, ben yerlisiyim mi demek istiyorsunuz?
Kardeş, hayırdır kardeş.
hayır, ben buraya geldim.
Ben burayı söyleyene kadar kendi bilmiyordu burayı.
Bu paten yeni açıldı. Ben ilk defa geliyorum ama.
Ama şey mi diyorsunuz? Biz buz pateninin zamanında hakkını verdik mi demek istiyorsunuz?
Oo, o zaman çok iyiydi ya.
Nasıl?
Yani zamanında çok fazla kez kaydık, biz bu işi biliyoruz mu demek istiyorsunuz?
Beş sıraya mı yazıyor?
Perizatlar gelsene abi.
Evet. <laughs>
Tamamdır arkadaşlar, devamı için YouTube'a neydi? Devamı için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat etmeniz dileğiyle.
Allah Allah.
Görüşmek üzere.
Diyecekler şimdi senin YouTube kanalında. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Işık çok parlıyor. Şimdi paten sırasındayız. Patenlerimizi alacağız. Saat 6'da başlayacak seans. Ortalama bir saat bekleyeceğiz burada. Paten fiyatı saat 6'dan 9'a kadar oluyor. Toplamda 2500 tenge ödeyeceğiz. Yani 2500 tenge ne kadar yapıyor?
Yani 1000 tike 85, 170.
85, 170, 230, 240 lira falan.
Abi çok iyi bu arada. Türkiye'de ben normalde bir seansa 320 lira verdim. Buradan adresi de veriyorum. Kocaeli Olimpik Pisti. <laughs> Tamam mı?
Bir seans ne kadar?
Bir seans 45 dakika 320 lira.
45 dakika bir de.
Aynen.
Bir de patenler de var.
Hatta patenleri kendin veriyorsun.
Ha.
Hayır, oradan alıyorsun yani kiralıyorsun.
Beraber.
Aynen. Bu arada artistik buz pateninde de iyiyimdir yani.
Yani 2500'e ortalama en maksimum 250 TL kadar bir rakamı var. Bence gayet iyi. Çocuklar için de şurada fiyatlar yazıyor. 1500 tenge. Studentler, öğrenciler 2000 tenge.
Ha.
Öğrenciler 2000 tenge. Normal kişilere de 2500 tenge.
Abi Kazakistan bu sporları konusunda gerçekten uygun fiyatları ne?
Kosumşa kızmetler. Ha, Kazakça yazıyormuş burada. <laughs> Yo, bu da aynı.
Uygun fiyatları hani lan ben konuşamadım amına koyayım.
Yunus karışık. Konuş konuş.
Buraları kes amına koyayım.
Kömek.
Ebel öbele küp.
<laughs> Kuralları canlı abi.
<laughs> Kazakistan'a gel abi, snowboard yap, buz pateni yap. Bunlar uygun fiyatlardan, anladın mı?
Aa.
Genel olarak Türkiye ekonomisine göre daha uygun. Yani ama burada gelirken ekipmanını getir. Çünkü sonuçta böyle patenleri burada kimse şey yapmıyor.
Soğuk.
Oluk boluk açmıyorlar yani.
Ağırlık yapar oğlum, boş boşuna.
Yok abi.
<laughs>
Ağırlık varlık. Kendi patenleriyle gelsinler. Snowboard ile. Ya da buradan alsınlar.
Neyse arkadaşlar, birazdan bir patenlerimizi alalım. Devamı gelecek. İzlemeye devam edin. Evet. Evet arkadaşlar. Hop. Patenlerimizi giydik. Yürümekte zorlanıyorum. Hayatım boyunca bu ikinci paten kayışım olacak. Umarım sıkıntı yaşamam. Hayırlısıyla kayacağız bakalım. Pateni çok sevmiyorum ama şu eldivenlerimi ben bir giyeyim. Pardon.
Ben bayağıdır kaymıyorum ya. <laughs> Dur. Ha böyle duracaksın aşkım, böyle. Böyle. Böyle duruyoruz değil mi lan? Mustafa nerede?
Bilmiyorum.
Nereye gitti lan?
Ben size dedim bu kayamayacak.
Kanka ben dedim ama kayamam diye.
Birazdan sizlerle birlikte olacağım ama şimdilik Halil'in kayamayışını izleyin.
<laughs> Mustafa nerede lan, göremiyorum. Aa oradaymış. Vallahi şu an korkuyorum. <laughs>
Ne oldu Halil? Zemin aşırı kötü ha.
Aşkım bunu kırmaz.
Götüne güvenme yani. Ben sana diyeyim.
Belli belli.
Ben bile şu an zorlanıyorum.
Belli.
Kesmişler ya.
Aynen.
Çok kötü zorluyor.
Bir sonraki seansta zaten iyi olur. Değil mi?
He, yeri düzleyecekler mi?
Temizleyecekler, düzleyecekler. He? Sen bekleyeceksen bekle. Ben deneyeceğim. İstersen sen beni çek, çık.
Kamera kaydediyor mu lan benimki?
Şu an çekiyor gibi.
Kayıtta. Aman aman aman.
Tut bakayım şunu sen.
Bakayım ben.
Sen tut. Dene bakayım, dikkat et ama.
Hadi.
Yer kötü.
Çapraz çapraz.
Ya boş ver, ne yapacaksın yer kötü.
Tamam oğlum geliyorum.
Dikkat et.
Kamera
Aşkım beni çekme, kamera var elimde.
Evet arkadaşlar, Kazakistan bu pisti.
<laughs> Oo. Kayamıyorum. <laughs> Olay. Aşkım. Ne oldu? Dikkat et. Oy bay. Ben böyle bir elimde kamera. Uç. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Aşkım zemin çok kötü.
Aynen. Sen çık istersen. Bir sonraki zeminde gir. Ben de deneyeyim.
Saat kaç şu an? Az kaldı zaten.
Ben de deneyeyim, alışayım hem biraz.
Ben seni çekeyim mi?
İstersen burada dur, bekle.
Aha.
Tamam. Hem zemine böyle ayağını şey yap. Deneyeyim bakalım ben bir. Tamam mı?
Dikkat et aşkım.
şey gibi.
<laughs>
Tam öyle değil.
Ne haber?
Hadi kay.
Çok zor. Ama en azından ayakta durabiliyorum. Düşmedim. <laughs> Gayet güzel.